Pandemiyle birlikte yeni trend kalabalıktan izole yaşam. Tekerlekli küçük evler artık daha fazla ilgi görüyor. Mini evler fuarda görücüye çıktı.
Duşu, tuvaleti, lavabosu, mutfağı, dolapları, saklama alanları, merdiveni, yatak odası. Yani minik bir yaşam alanı.
Kendileri küçük, marifetleri büyük. Mini evler gittikçe daha çok ilgi görüyor.
Minimalist hayata uygun ev ve yaşam şekli bu.
Bayağı güzel. İnşallah nasip olur.
Pandemiyle birlikte kalabalıktan uzak yaşama isteği arttı. Tiny House yani küçük ev akımı gitgide yayılıyor.
İnsanların doğa içerisinde yaşama isteğiyle hızlanan bir olay.
4 tane römorkum var. Karavanımı sattım. Yeni bir tiny house'a edinmeye çalışıyorum.
Minik evler İstanbul Fuar Merkezi'nde görücüye çıktı. Ziyaretçilerin beğenisini kazandı.
Harika, bayıldım. Yani yeri olan için ideal.
Burada sergilenen evlerde normal bir apartman dairesinde bulunan tüm özellikler var. Ancak biraz daha küçük, biraz daha minimal. Gördüğünüz gibi burada bir mutfak. Tüm özellikleri mevcut. Hemen yanında bir salon var. Beyefendiler de salonda oturmuşlar efendim. Nasıl buldunuz?
Güzel, çok keyifli.
Vallahi biz Belki bir arsamız için, bir yatırım için belki bir 10 tane almayı düşünüyoruz.
Harika bir konsept.
Minimal olması çok güzel bir kere. Temizlik rahat.
Küçücük evin içerisinde her türlü konfor donanımını bulabiliyorsunuz.
Buzdolabı, fırın, ısıtma sistemi. Mini evlerde yok yok.
Fuardan bir ev daha gösterelim sizlere. Bu da çok küçük, çok şirin bir ev. Bakın hemen yan tarafta mutfağı var. Mutfağın hemen karşısında da banyo ve tuvaleti bulunuyor. Bu tarafa geldiğimizde ise işte o küçük evin salonu burası. Burada televizyon var. Aynı zamanda evlerde doğalgaz da var. Yani ısınma problemi de çekilmiyor. Hemen üst katta bir yatak odası bulunuyor.
Evler güzel. Denemedim daha da ileride deneyebiliriz belki.
Sığar mısınız efendim böyle bir? <laughs>
Sığarız ya.
Ben yaşarım.
Minik evler pandemide kalabalıktan sıkılan vatandaşlar için çok uygun. Bakın olduğunuz yere isterseniz sabitliyorsunuz. Bulunduğunuz şehirde, bulunduğunuz bölgede ya ben buradan çok sıkıldım başka bir yere gideyim diyorsanız da bakın evlerin altına tekerlekler konulmuş. Tekerleklerle evinizi başka bir şehre, başka bir bölgeye taşıyabiliyorsunuz.
Tekerlekli olarak götürülebileceği gibi vinçlerle alınıp götürüp başka bir yere bırakılabiliyor.
Küçük evler arazi uygunluğuna göre her yere taşınabiliyor. Fiyatı 1 milyon liraya kadar çıkabiliyor.
250 binden başlıyor. İçindeki lüks donanımına göre 1 milyona kadar gidiyor.
Harika. Güzel dersen güzellere Eksik kalır, evet.
eksik kalır.
Çok güzeldi.
Tam sizlik yani, yaşayabilirsin.
İki emekli için.